A B C üçgenimiz verilmiş. Böyle bir bağıntı veriliyor. Alan A D E'nin de yirmi santimetre kare olduğunu söylüyor bize. Yani şurası yirmi santimetre kareymiş. Şimdi buradaki eşitliğimize bir bakalım. dört B D eşittir iki D E eşittir E C. Burada B D'ye X dersek, şimdi burası dört x oluyor. Eşitliği sağlaması için buranın da dört x olması gerekiyor. O zaman D E'ye iki x deriz. Aynı şekilde buranın da dört x'i sağlaması gerekir. O zaman E C de dört x olur. dört x, dört x, dört x oldu. Yani B D x, D E iki x, E C de dört x olur. Şimdi üçgenimize gelelim. Bu üçgenlerin üç tane üçgen var. Yükseklikleri eşit. Yani şöyle bir baktığımız zaman yükseklik var. Tabanları farklı olduğu için bunların alanları tabanlarıyla orantılı olacak. Yani iki x taban yirmi, yirmi alana denk geliyorsa burada x ona denk gelir. on olur. dört x de kırk olur. O zaman bizden neyi istiyor? Alan A E C, alan A E C yani kırk bölü alan A B D. A B D burası da on. kırk bölü ondan dört kalır.